Tamam, görüyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar 1.17'de biliyorsunuz ben snapshot çıkmıştı dün, tanıttım.
Çok Esas yani Antep mutfağına geldiğiniz için Antep lezzetini herhalde kebap yiyebiliriz, Adana yiyebiliriz.
Fakat daha yenilikler varmış arkadaşlar. Onları tanıtmadığım için özür dilerim sizden.
Bir tane Adana isteyelim, bir tane de şefin kebabı.
Bugünkü videomuz 1.17'nin bilinmeyen yenilikleri olacak.
Ondan da çok Ondan sonra
Yani 1.18'in, 1.17 diyorum. 1.18'in bilinmeyen yenilikleri olacak.
Bu arada garson robotu gören müşteriler hem şaşkınlık hem de merakla izledi.
İsterseniz arkadaşlar videoya başlayalım.
Efendim, siz nereden geldiniz İstanbul'a? İstanbul'dan geliyorum. Efendim buyurun, robot yeriz.
Evet arkadaşlar, oyunumuzu açtık.
Afiyet olsun, sağ olun, hoşça kalın.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Evet, en son zombiyle burada savaş yapıyorduk.
İnşallah zaten zor olan şey istihdamı azaltmak, böyle robotlar vesaireler.
Gel lan buraya.
Büyük Usta, Büyük Usta'yı Türkiye'de oldu.
Creative.
Oynadığı filmlerle uzun bir döneme damga vurdu. Sanat hayatı boyunca 100'den fazla filmde rol aldı.
Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki yeniliğimize geçelim.
Aktördü, yazardı, eğitimciydi Tarık Akan. 16 Eylül'de 2016'da Akciğer kanseri tedavisi
Artık arkadaşlar, bu arada bir dakika, ben artık arkadaşlar su yosunu, sarmaşık, bu sarmaşıktan başka dur, o değil miydi onlar? Ha. Ağlayan sarmaşık, büyük sarmaşık ve parlayan meyveler sarmaşığı artık arkadaşlar eğer makasla sağa tıklarsanız artık o boyutta kalacak ve büyümeyecekler. Biliyorsunuz biz iple kapatıyorduk normal şartlar altında biz iple yapıyorduk. Artık ipe son arkadaşlar. Artık ipe son. Şimdi ben burayı bir hazırlayıp geliyorum.
Şimdi sanıyorum en iyi ispat ettiğimizde bir sağlık çalışanları düşünün.
Evet arkadaşlar, hazırlayıp geldim. Bakın sizin için bütün biyomları önünüze getirdim. Şimdi arkadaşlar sıradaki su yosunu, yani şu arkadaş.
Pandemi hastanesine geldiğiniz 48 vaka var ve orada ayaktan vurma kadar bir ağrı, ayaktan yürüme tedavi edilir.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar su yosunlarımız var burada. Eğer bunların büyümesini istemiyorsanız ya şu boyda kalmasını istiyorsanız makasla sağ tıklarsanız, bakın tıklayamadım.
Yoğun bakımda da 3500 kişiye tedavi edilir. Aynı ekip. Bu aynı ekibin normalde şu an pert olması lazım. Ama üzerindeki maske olmasaydı
Tıklayamıyorum. Ha, bakın imleci gördünüz değil mi?
dalga da aşılırdı.
Artık arkadaşlar bu büyümeyecek. Yani böyle sağlam kalacak, büyümeyecek.
Koruculuğunu açayım ve maskenin olduğunu bir insan. Diğer burada ileride soru aklıma geldi.
Ve sıradaki Lush Caves'ten Glowberries'ler.
Pandeminin başından beri maske kullanım oranının en düştüğü dönem bu dönem.
Artık bunlara da ben şöyle biraz küçülteyim.
Öyle mi?
Sağ tıklarsak, şöyle sağ tıklama, o meyve almaydı.
Bu dönem. Ve harika. Maske kullanımı maksimum düzeyde ihtimali olan için çıkarınca görebilirsiniz.
Artık arkadaşlar bu büyümeyecek. Bu boyutta kalacak. Zaten göreceksiniz onların o boyutta kaldı.
Hatırlarsınız Kasım'da Cuma namazları toplantılar.
Bakın aksolotları da önünüze getirdim.
Eskiden bu toplantılara girdiğinde insanlar alıyorsun, hapşırır, tıksırır.
Ben önünüze getirdim oğlum. Yani. Bunu hiçbir YouTuber'da göremezsiniz.
Şimdi görmüyoruz. Evet. Niye görmüyoruz? Çünkü pandemiden dolayı azaldı.
Bakın arkadaşlar.
Vardı.
Burada ağlayan sarmaşıklar var. Crimson mıydı? Crimson Biome. Heh, tamam. Eğer arkadaşlar ağlayan sarmaşığa sağ tıklarsanız artık bu büyümeyecek, böyle kalacak boyutunu. Zaten göreceksiniz. Birazdan buralara gezeceğimizde göreceksiniz bunların büyümeyeceğini. Bakın burada da gene büyük sarmaşık değil mi bunlar, bakayım. Bu arada dağların yanında çekiyorum ha. Büyük gülük neyse ne sarmaşık anlamadım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu küçülteceğim. Eğer bu boyutta kalmasını istiyorsanız sağa tıklıyorsunuz. Olmadı. Ha. Artık arkadaşlar bu böyle büyümeyecek. Bu boyutta kalacak. Yani arkadaşlar Glowberries, ağlayan sarmaşık ve su yosunları için bunlar geçer. Aa, bir de şu normal sarmaşıklara da bir sağ tıklarsanız, tıklayamadım. Lan niye tıklayamıyorum? Olmuyor mu yoksa? Bir dakika. Aa, tıklanmıyor. Bunlar olmuyor olabilir arkadaşlar. Daha belki bunlar gelmedi. Mojang bazen yazıyor sonra getirmiyor. Belki diğer snapshot'ta gelir diye umuyorum. Şimdi arkadaşlar bir yenilik daha. Artık arkadaşlar Enchantment Table'lar vardı ya, bu bizim hani kitaplık seti yaptığımız. Bunlar Bedrock Edition'da ışık veriyormuş. Onu bilmiyordum. Artık arkadaşlar Bedrock Edition'da bunlar ışık veriyormuş. Onu da bilmiyordum. 5 seviye, 7 seviyesinde ışık verecekler. Bakın şimdi. Işığı fark ediyorsunuzdur herhalde. 7 seviyesinde ışık verecekler. Bunun ışık verdiğini ben bilmiyorum. 7 seviyesinde mi ışık veriyor yoksa hiç mi ışık vermiyordu onu bilmiyordum Java'da. Ama Bedrock'ta veriyor diyorlar. Yabancı kaynaklara baktığımda Bedrock'ta varmış bu olay. Onu bilmiyordum gerçekten. Ya daha yeni öğrendim yani. Yani kaç senelik Minecraft oyuncusu bunu nasıl öğrenemedi onu bilmiyorum yani. Çünkü arkadaşlar ben hiç Enchantment Table kullanmadım. Hiç Survivor oynadım. Oynamadığım için bilmiyorum. Hep Creative'de takıldım. Bir Survivor oynadım. Survivor oynamadığım için bilmiyorum ben Enchantment Table olayını. Hatta o kitaplık setin bile nasıl yapıldığını da internetten bakarım o derece. Çünkü Survivor oynamadım dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şu Lush Caves'e gitmek gerekiyor. Artık arkadaşlar Axolotl'lar Lush Caves'te de olacaklar. Şimdi göreceksiniz. Burada Lush Caves var mı ona bakıyorum ama.
Artık Lush Caves'e doğacaklar Axolotl'lar. Tabii dur. Bir dakika. Lush Caves diye aramamız gerekiyor. Lacata Biome Lush Caves diye. Heh. Evet, Lush Caves'e hemen gidiyoruz. Yemyeşil mağaralarda artık kendi yerlerinde Axolotl'lar doğacağı söyleniyor. Arkadaşlar söylenmekte. Şimdi evet. Şu anda arkadaşlar bakın Lush Caves'teyiz. Biyom olarak da zaten F3'e bastığımızda buranın Lush Caves olduğunu şu biyom kısmına bakarsanız anlarsınız. Artık arkadaşlar Axolotl'lar bu sularda, yani Lush Caves'in olduğu suluk alanlarda doğacaklar. Şu anda Lush Caves'te, daha doğrusu şu an jungle'dayız. Yani jungle'a da yakışmış doğrusu Lush Caves. Şimdi Axolotl bulacağız ama o da zor biraz. Aslında dur lan, glowing efekti verelim bunlara. Effect, give, at P, glowing. Ay at E lan, at E miydi? At E. Heh, at E. At P değil oğlum lan. At E, heh, at E. Heh, at E glowing efekti. Şimdi verdim. Aha. Arkadaşlar bunlar ne? Bir dakika lan, bunlar üstü, biz altta ölüyoruz. De sanki axolotl sesi gibi geldi bana.
Kemerini takmayı unutma. Tamam anne.
Vallahi bilmiyorum, gören var mı ama görme olasılığı düşük olabilir axolotlları burada. Bir tane bulabilir miyiz? Ya genelde axolotlar bok gibi sularda doğacaklar arkadaşlar. Şu anda da o zaman tamamen şu anda ortaya çıkmadı diyebiliriz. Şimdi ben game mode alacağım. Creative alıyorum. Bakalım bu Lush Caves'te doğacaklar mı? Şu anda büyük ihtimal burası Lush Caves değil mi? Bir dakika F3 yapayım. Aynen Biome Lush Caves. Burada doğacaklar arkadaşlar herhalde. Herhalde diyorum çünkü bilmiyorum. Burada mı doğacaklar, doğmayacaklar mı? Gene ben bir glowing efekti alırım ama yalnız. Glowing yapıştır. Bakalım var mı axolotl?
Aha arkadaşlar doğmuşlar bakın. Şundaki glowing efektinden bakın. Bakın bir sürü axolotl doğurdu. Artık axolotl'lar lush cave'de bu şekilde doğacaklar arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde. Bir tane de artık tabi bu sularda değil. Böyle değişik akarsularda da doğuyorlar. Mesela küçük akarsular olsun orada da doğuyorlar. Evet arkadaşlar. Artık Minecraft'ın serimizi bitirelim. Evet. Artık videomuzu bitirelim arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Bay bay. Artık Minecraft'ın yeniliklerini size araştırmaya çalışacağım. Snapshot'u aslında çıkar çıkmaz ben tanıtayım dedim ama gene ki yenilikler daha varmış. Onu da söylemeden geçmeyeyim dedim. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.